Türkiye'de sadece bir iktidar değişikliğiyle, yalnızca bir iktidar değişikliğiyle kesin olarak diyebilir miyiz ki ilk yapılacak seçimde salt iktidar değişikliği Türkiye'de devlet idaresinde denge ve denetleme mekanizmalarının tam ve kamil olarak inşa edilmesini vesile olacaktır. Bunu sağlayacaktır. Yolsuzluk tamamen kesin olarak bitecektir. Yargı siyasetin tasallutundan tamamen kurtulacaktır. Türk milletinin kaynakları bundan sonra asla ile nihaye siyasi hısımlar ve yandaşlar için değil, hayır, bizatihi Türk milletinin kendisi için kullanılacaktır kesin olarak diyebilir miyiz? Bunun garantisini kim verebilir? Eğer bir sistem yoksa, eğer siyaset, bürokrasi, sosyal hayat şahıslar üzerinden inşa ediliyorsa, yalnızca iktidar gittiğinde otomatik olarak bütün bu sorunlar çözülecek demek, yakın Türk siyasi tarihinin realitesini reddetmek demektir. Şimdi ben bu kürsüden mesela hükümeti hedef alan bazı muhalif cümleler serdetsem, desem ki mesela hükümet devlet partisi olmuş, bize karşı kılıcını kuşanmıştır. Türkiye'de adaletsizlik var, muhalefet de bu adaletsizliğin hedefinde. Basın hürriyeti siyasi hayatımızda yok, basın mensupları muğlak, belirsiz ifadelerle tutuklanıyorlar desem. Mesela T R T partimizin bildirimlerine yer vermiyor. Bu şekilde fikir hürriyeti olmaz. Çiftçi ezilmiştir, işçiye, memura verilen zamlar enflasyon tarafından silinip süpürülmüştür desem. Enflasyon hızla artarken işsizlik de tırmanmakta. Onun için çiftçimiz borç içindedir desem. Vatandaşlarımız geçim sıkıntısında asgari ücretle ayın sonunu getiremiyor. Vatandaş o kadar yoksul ki evlatlarını evlendiremiyor desem. Ve yargı bir siyasi güç gibi kullananların elinden alınmalıdır desem. Bu siyasi eleştirileri bu kürsüden ben serdetsem. Size göre bu serdettiğim muhalif ifadeler hükümete ne zaman söylenmiştir? Son üç ayda mı? Son altı ayda mı? Son bir yılda mı? Son beş yılda mı? Bu her gün hemen hemen duyduğunuz, benim de ifade ettiğim muhalif ifadeleri kullananların hiçbirisi bugün hayatta değil. Hiçbirisi yaşamıyorlar. Hükümet devlet partisi olmuş, bize karşı kılıcını kuşanmıştır. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk yedi Adnan Menderes. Türkiye'de adaletsizlik vardır. Onun hedefinde de muhalefet. on sekiz Kasım bin dokuz yüz elli üç İsmet İnönü. Basın hürriyeti siyasi hayatımızda yok. Basın mensupları muğlak, belirsiz ithamlarla suçlu bulunmaktadır. Şubat bin dokuz yüz elli dokuz İsmet İnönü.
Bugünleri bayağı andırıyor. T R T partimizin bildirimlerine yer vermemektedir. Bu şekilde fikir hürriyeti olmaz. Başbuğ Türkeş, bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz seksen konuşma arşivinden. Çiftçi ezilmiştir, işçiye, memura verilen zamlar enflasyon tarafından silinmiş, süpürülmüştür. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört Süleyman Demirel. Enflasyon hızla artarken işsizlik her geçen gün tırmanmakta. Çiftçimiz borç içinde yüzerken asgari ücretli geçinememekte. Necdet Calp, Halkçı Parti, on iki Şubat bin dokuz yüz seksen dört. Vatandaşlar asgari ücretli ay sonunu getiremiyor. Aileler evlatlarını evlendiremiyor. Necmettin Erbakan, yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan bir. Yargıyı bir siyasi güç gibi kullananların önüne geçmek lazımdır. Tıpkı bugün gibi, tam bugün gibi. Ama bin dokuz yüz doksan altı. Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli. Şimdi bu ifade ettiğim cümleler, cümlelerin tamamı Türkiye'nin son yetmiş sekiz yılının tamamına yayılmıştır. Siyasi partilerin, hükümetlerin, kişilerin, seslerin, yüzlerin, isimlerin değiştiği ama senaryonun bir türlü değişmediği Türkiye'de bu ifadeler tekrar ve tekrar yetmiş sekiz yıldan beri söyleniyor. Ve sonra on dört Ağustos iki bin bir Recep Tayyip Erdoğan bugün Türk siyaset hayatında lider oligarşisinin çöktüğü gün olarak geçecektir. Bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır demiş. yirmi dört sene önce. Doğru söylemiş. Eskisi gibi olmamıştır. Daha da kötü olmuştur. Çünkü yürütmenin uhdesinde toplanmış yasama yargı bir tek adam rejiminde sorunları kronikleştirmiştir. Artık bu memleketin evlatları, Türk milletinin evlatları, Türk gençliği olarak kötü ile daha kötü arasında bir tercih yapmaya mecbur bırakıldığımız bu kısır döngüyü kırmak istiyoruz. Artık bu devinimden çıkmak istiyoruz. Artık sadece isimlerin, aktörlerin, yüzlerin, kişilerin, partilerin değiştiği ama senaryonun hiç değişmediği fasit daire diye bir şey vardır. Başlarsınız, aynı yere gelirsiniz. Bu düzene mecbur ve mahkum olmadığımızı ifade ediyoruz. O halde Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'nin tevdi ve emanet edildiği bizatihi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk gençliğinin vazifesi bize göre bu kısır döngünün bir parçası olmak değildir. Hayır. Çünkü memlekete bir faydası yok. Memlekete bir faydası yok. Bu büyük ülkenin bu coğrafyada yetmiş sekiz yıl daha aynı şeyleri konuşma lüksü yoktur. iki bin yüz üç yılına kadar biz aynı meseleleri konuşamayız. Yapılması gereken iş ve eylem bu kısır döngüyü kırmak ve millete fayda sağlamayan yozlaşmış sistemin yerine yenisini inşa etmektir. İşte Creative Destruction burada başlıyor.
Bu düzeni ila nihaye değiştirmektir. Şimdi ben bunu söylerken eminim ki birileri sözlerimi fazla iddialı bulabilir. Belki birinci Elizabeth'in William Lee'ye dediği gibi, hani diyor ya, yüksekleri hedefliyorsunuz efendiliği. Çok yüksekten uçtuğumu, yüksekleri hedeflediğimi düşünebilir. Doğrudur da bu arada, biz yüksekleri hedefliyoruz ya. Biz yüksekleri hedefliyoruz çünkü Türk milletinin ve onun evlatlarının hak ettiği yer orasıdır. Onun için yüksekleri hedefliyoruz. Bu sebeple Mustafa Kemal Paşa dedi ki, yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. İşte parola budur. Bizim de parolamız budur. Ve işte bu sebeple biz, işte bu vizyonla biz, çok kabiliyetli ama kifayetsiz muhterisler tarafından hakkı gasp edilmiş. Yetenekli ama şans verilmemiş. Siyasete girmiş, tasfiye edilmiş. Bürokrasiye başvurmuş, refüze edilmiş. Tehdit görülmüş, tahkir edilmiş, yozlaşmış, sistemin dışına itilmiş. Ya da onları görmüş, heves etmemiş, tevessül etmemiş. Bu ülkenin en kabiliyetli, en zeki evlatlarıyla en nitelikli hocalarını, öğretim üyelerini, eğitim sertifika programları her alanda, burs, staj, burs programları, yabancı dil kursları ücretsiz. Bir araya getirdiğimiz ve Türkiye'nin hem bugün hem istikbaline, hem siyasette hem bürokraside hem sosyal hayatta memleketin ihtiyaç duyduğu beşeri sermayeye katkı sağlayacak ve bu beşeri sermayeyi mümkün mertebe yozlaşmış sistemin dişlilerinden de muhafaza etmeye gayret edecek bir koordinasyon, toplanma ve eğitim merkezi olarak kurduk biz SİYASAM'ı. Memlekete hayırlı olsun. Efendim, bu yapının ideolojik bir angajmanı var mı? Evet, bir tane var. İdeolojik bir angajman sayılırsa. Bana göre sayılmaz. Tek ideolojik angajman Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel ilke ve umdeleridir. Bu ilke ve umdeleri referans almayan, gelecekte, gelecek tasavvurunda Türkiye olmayan, memleket olmayan, vatan olmayan insanlar müstesna. Bu yapının kapıları, etnik kimliği, dini, mezhebi, yaşam tarzı, hayat felsefesi, ideolojisi, oy verdiği parti ne olursa olsun, kim olursa olsun herkese sonuna kadar açıktır. Böyle bir yapıya Türkiye'nin ihtiyacı vardı. Biz buna binaen bu teşebbüste bulunduk.